Kuşçuluğa ben e, bizim e, rahmetli oldu Arif abi vardı. Arif Çırak. Onun yanında başladım. yedi yaşındaydım. Onun kuşlarına o çalıştığı için ben bakıyordum yani. Ondan sonra yedi sekiz, yani ilkokul bire gidiyordum yani. Orada başladım kuşçuluğa. Ondan sonra Arif abi bana tuttu, tamam mı? Ee, şey verdi. iki üç tane kuş verdi. Dedi al bunları dedi, kümes yap kendine dedi. Orada bak bunlara dedi. Ondan sonra aldım oradan kuşları. Bana iki tane yavru verdi. Hatta bir çift de başka bir kuş verdi. O iki yavruyu ben başladım uçurmaya. O zaman yaşım on, on bir on iki yaşındaydım böyle. Daha önce de vardı kuşlar ama öylesine bakıyorduk böyle yani. Rahmetli oldu bir e, Hüseyin diye bir arkadaşımız vardı. E, Gökbe derdik, tamam. Onunla beraber ortak baktık kuşlara. O zaman elimizde şey vardı, e, kut vardı. Kut bakıyorduk yani. Arif abi dedi ki oğlum bırakın dedi o kutları mutları dedi. Ben size kuş vereyim dedi. Onları da uçurun edin dedi. İlkokul şey yani e, ilkokul kaça gidiyorduk o zaman ya? E, dörde mi beşe mi ne gidiyorduk böyle yani. Tuttu bana iki tane yavru verdi. Biri isli, biri e, kara sinekli bir e, yavru verdi. Bu kara sinekliyi ben uçuramadım ben. Şey yaptı. E, şakşağa bıraktım onu. Ama isli olanı uçurdum. Yani çok mükemmel oynadı böyle yani. Şimdi şu anda böyle o yani kuş e, bende olsa hani birinde görsem etsem tamam mı on bin lira verip alırım yani. Öyle bir kuştu. Hatta o dönem tamam mı e, büyük abilerimiz geldiler böyle kuşu seyretmeye. E, simit almaya cebimizde para yoktu. Geldi masanın üstüne dünyanın parasını koydu böyle. Ben bu kuşu alacağım diye. Ben dedim ki yok dedim, satmıyorum dedim. Hatta rahmetli Arif abi de yanımda, tamam mı? Dedi ki Kalışo Mehmet diye bir abimiz vardı. O dedi ki Arif dedi avuçluğa bir şey söyledi, versene kuşu bize. Dedi Mehmet abi ben dedi uçuşlarda tamam mı? Bu kuşları ben verdim dedi yavruları, ben hediye ettim de. Ama dedi ben şu kuşun hevesini zevkini kıramam diye yani. Tamam mı? Ondan sonra e, neyse aradan bir zaman daha geçti böyle. Yine aynı kuşu seyretmeye geldi. on on beş gün geçti. Bu sefer gene baktım para adedini çoğaltmış bu. Tamam mı? Dedim ki yok dedim, vermiyorum Mehmet abi dedim yani. Satmıyorum kuşu ben dedim yani. Ondan sonra aradan bir zaman geçince bu Arif abinin diyaloğa girmiş. Ya demiş ki hiç olmazsa Arif bu çocuk inat, inat demiş, tamam mı? Ben bu kuşu demiş yani şey yapmayacağım yani. Ee, çocuğa tamam al istemeyeceğim daha artık üzerine gitmeyeceğim demiş. Bana demiş bir çift yavrusunu satar mı demiş, tamam mı? Ben demiş bir konuşayım da demiş sana şey yaparım dönerim ben demiş yani. Neyse Arif abi dedi ki oğlum bu adam diyor, gece rüyasına giriyor bu kuş dedi. Bu kuşu istiyor, şey yavrularından istiyor dedi. Tamam Arif abi yavrularını veririm bir çift yavrusuna. İki tane yavru aldım onlardan böyle. Ee, bir küllü bir isli. Tuttum bu yavruları sattım. Ve ondan aldığım parayla E, bir sene boyunca kendime harçlık yaptım yani. Yani öyle yani iyi para yani. O zaman para yoktu yani.
Kaç senesi?
Fakirlik vardı. Ayağımızda şey yoktu, ayakkabı yoktu yani.
Sene kaç?
E, sene e, bin dokuz yüz altmış yedi. bin dokuz yüz altmış yedide. Ondan sonra öyle başladık yani. Ondan sonra ben e, bir beyaz bir kuş yakaladım. Karanfilli bir beyaz. Bu kuşlarla bu isleri ben kırdım. Yani birbirine vurdum böyle. Bunları çoğalttım. Askere giden kadar bu kuşları uçurdum ben. Askerden sonra e, askere gidince bir abimize emanet ettik kuşları. O da tamamı kuşları tarmar etti. Askerden geldim. Kendi kuşlarımın yavrularını gittim bir yerde öğrendim. Aldım o kuşları. O zaman yani bir aylık maaşımla gittim. Kendi kuşlarımın yavrularını biçim olarak aldım yani. seksen dörde kadar onlara baktım böyle. seksen dörtte de kuşları muhafaza edemedik. Hastalık geldi. Şu oldu, bu oldu. O kuşlar şey yaptı yani böyle. Hani israf etti o kuşları. Ondan sonra bu Kubilay diye bir benim iş yerinde çalışan bir çocuk vardı. Onda bir tane kuş uçuyordu. Kızıl bir erkek. İki sene boyunca seyrettim orada böyle. Aşağıda işim bırakıyordum, çıkıp terasa o kuşu seyrediyordum ben. Dedim ki çocuğa, abi kuşu dedim bana vereceksin. Dedi ki yok ben veremem bu kuşu dedi. Oğlum bak babana söylerim bak babana söylerim bana o kuşu vereceksin bana dedim yani. Yok dedi veremem dedi. En son bir daha babasından çekindiği için tamam mı? Bir daha şey yaptık yani. E, tuttum evden on yedi tane kuş verdim ona. Böyle kızıl kızıl sinekli kuşlar verdim. O tek kuşu aldım yanımdan. Ondan sonra o kuşları o erkeğe tuttum. Bizim Cengiz diye bir arkadaşımız var. O Cengiz'den seyrettiğimiz bir kızıl karanfilli dişiye vurduk. yedi sekiz sene tamam aşağı yukarı on sene yakın o yavrularını, bundan yavrularını uçurduk. Ondan sonra bir aşağıdan isli bir dişi aldım. O dişiyi de Kubilay erkeğe vurdum böyle, kızıl erkeğe. Ondan da bir küllü erkek yavru aldım. O küllü erkeğin de yavrularını uçurdum ettim böyle. Hani iki bine kadar bu kuşları tamam mı? Hani böyle hani iki tane dişiyle şey yaptık böyle hani muhafaza ettik böyle. Uçurduk ettik yani zevkimizi aldık yani. Ondan sonra iki bin sene sonra tamam mı? Kuşlar yine bir hastalandı etti böyle. Zehirledik bilmem ne derken tamam mı? Bir daha işte bir, birkaç yerden kuş aldım. Yani seyredip gördüğüm kuşları aldım. Bu e, kızıllara girdik. Şey yaptık yani. Devam ediyoruz yani bu şekilde yani. Şimdi daha yani şey yani böyle yani e, gelişti yani. Çünkü eskiden Samsun'dan dışarı kimse çıktı etti yoktu mesela. Ama şimdi Ankara'ya gidiyor, Kırıkkale'ye gidiyor, Kütahya'ya gidiyor, Çankırı'ya gidiyor. Tamam mı? Ondan sonra Kayseri'ye gidiyor. Yani orada, oradaki kuşları görünce oyun tertibatını e bizim eskiden kuşlarımız da mesela yani on metre, on beş metre anca uzardı yani. Ama şimdi orada uzun fişekli giden kuşları gördüğü zaman gidip arkadaşlar sağdan soldan kuşlar getirdiler buraya yani.
Bak benim mesela bu işsiz, işsiz dişi dediğim kuş var ya, on beş yirmi metre oynadı ama beş altı taklayla beraber çok mükemmel bir kuştu yani. Yani iki metreye girerdi, oyun tertibatı, oyun fişeği çok güzeldi. Bak o kuşu yani olsun şu anda bak on iki yaşındaki oldu, olan kuşu anlatıyorum ben sana. Ondan sonra bak on bin lira verip alırım öyle bir kuşu göreyim yani. O zaman da yani böyle hani şey hani yapışma yapışma mevzuları vardı yani böyle. Takları ince kuş yani. Uçacak tamam mı, yerinde böyle yani hamlesini yapacak. Oyun tertibatı güzel olacak kuşun yani. Yok, kuruculardan değilim ben de yani sondan şey yaptım. iki bin senesinde ben yönetime girdim ben. Ama yani e, aşağı yukarı elli senedir bu şeyde e, eskiden bizim dernek yoktu mesela. Bir kahve şey yapardık tamam, belirlerdik. O kahvede toplanıp muhabbet ederdik yani. Arkadaşlar toplanırdık, muhabbet ederdik yani. Bu yani Sernefil Derneği daha önce Kanaryacılar Derneği'ydi. Bu sonradan bizi güvercin sevenler yani taklacı güvercin meraklıları biz şey yaptık yani. Devraldık onlardan yani. Onlar kendilerine ayrı bir dernek kurdular yani. Vallahi kuşu uçurduğun zaman tamam mı? İlk önce uçuran adam kuştan zevk alacak yani. Uçuran adam zevk alacak ki tamam mı? Ya bu eşini dostundan tamam bu, bu iş yani paylaşmak da olur yani. Sevdiğin eşini dostunu çağıracaksın. Onunla beraber böyle yani kuş hakkında böyle yorum yapacaksın yani. Yani tek başına da yani bu zevk vermiyor yani. Ama yani ilk önce kuşunu kendin yani benimseyeceksin yani. Oynayacak kuş yani. Uçacak, oynayacak yani. Unutamadığım en iyi kuş e, e, bir kızıl bir dişi vardı. Sonradan boynu döndü kuşun. Boynu döndü dişi de bunun lakabı yani. E yani son otuz yedi seneden bahsediyorum ben. Bu yani böyle bir akıllı kuş yani ben yani görmedim yani. Süper akıllı kuştu yani. Yani uçmasıyla, oynamasıyla, inmesiyle. Hani bugün öyle yaptı, yarın şöyle yapacak diye bir şey yok. Ne zaman atarsan tamam aynı şekilde güzel de oynuyordu yani. En yani unutamadığım yani otuz yedi senede yani tamam mı şey, söylesene kızıl dişi yani. Boynu kızıl dişi. Bir de iki bin senesinde uçurduğum e, kızıl erkek yani. Devam ediyorlar. Hani hiç yani bu artık bu, bu kuşçuların tamamı kanına işlemiş bu. Adam yani hiçbir şey yapamazsa evde böyle balkonda yapar böyle bir salma, orada bakar yani bir çift iki çift kuş yani. Ondan vazgeçiremezsin ondan adamı. Ya Sam, e, bütün bölgeler tamamı Samsun'un önünde kalır yani. Yani Samsun hiçbir şey affetmez böyle yani. Samsun yani şey yani. E kimi mesela vilayetlere tamam kuş oynasın etsin düzden gelsin etsin. Veya da kimi kuş tamam oynasın etsin atsın bir yere. Biz bunu kabul etmiyoruz yani. Atmıyoruz. Yani biz kuş uçacak, oynayacak, perdazı taklalı vaziyette yerine inecek yani. Ama kimi yerde diyor ki ya kuş benim kuşum oynasın da şey kümese girsin veya da de gelsin düzden konsun. Biz bunu kabul et, hayatta yani bak bizim kültür yani kabul etmediğimiz bir şey yani mevzu yani. Yani eskiden şöyle yapardık yani biz sert kuşu yumuşak kuşa vururduk mesela. O şekilde yani şey yapardık. Ee, Yavru alırdık yani. Ama bizim Arif abinin bir lafı vardı bak. Rahmet benim ustam Arif abi. Arif Çırak, tamam mı? O derdi ki oğlum bak bunu kafanıza koyun derdi. Hiç ummadığın iki tane kuşu birbirine vurursun yani altından çok mükemmel yavrular çıkar dedi. Kan tutacak dedi, kan. Yani, hiç, yani olay bu yani, kan tutacak yani. İki tane süper oynayan kuşu vuruyorsun böyle birbirine. Altına bakıyorsun ki bunun anasını da seyrettik, babasını da seyrettik. Bu nerede, ne yapıyor dersin yani. Kendin bile şaşırıyorsun icabında yani. Yani kan tutacak yani. Ama biz kendimize tamam mı? Mesela bir yumuşak kuşlar, sert kuşu birbirine vuruyoruz böyle. Altından tamam mı? Yani orta şekilde bir şey kuş çıkıyor yani. Hiç, hiç geçerli değil, sıfır. Çapar, götleme yapan kuş yani şey yapmaz yani. Kuşun, kuşun ciddiyeti olacak yani. Kuşun güzelliği olacak. Tamam mı? Bir tek oyunla bitmiyor yani. Kuş oyunu verdi. Tamam mı? Yani bir asılıp gidecek böyle. Belli, belli mesafe gidecek böyle. Ondan sonra tamam turunu aldığı zaman böyle artık yerdeki tarihi gördüğü zaman şeyi, pırıltıyı falan gördüğü zaman dalacak, oynayacak yani. O çatlayan, gö-, ondan sonra götleyen kuş ben hayatta onu kabul etmem yani. Ha, ben de olsa kabul etmem. Bir arkadaşımda da görsem kabul etmem yani. Ya bir iki takla, ya kuş takla vuracak yani takla ya. En az ya tamam, en az böyle asgari üç dört takla vurması lazım. Ha mesela denk getirdi hayvan, tamam mı? Güzel bir rüzgarını gösterdi mesela. yedi sekiz taklayla da gidebilir bu kuş yani. Bu mesela on tane oyundan tamam mı? Ya iki tane olur ya üç tane olur yani. Yani bir iki taklayla oynayan kuş yani pek şey yapmam yani. Ta, e, kabul etmem yani. Yani kuş takla, kuşu takla hızını keser yani. Takla vuracak kuş yani. Herkes rakibimiz bizim ya. Yok, isim vermeye gerek yok yani. Herkes rakip yani. Sekiz bir yönde benim şey işim olmaz yani. Ben iyi kuşu göreyim tamam mı? Düşmanım da dahi görsem tamam mı? Onu ben takdir ederim yani. Adam mesela hoşuma gitmeyebilir ama veyahut da yani rakip olarak görmem yani. Herkes rakibim yani. Kuşlar İç Anadolu bölgesinde. Niye orada uçuyor? Orada kuru iklim var. Rüzgar yok, fırtına yok, bilmem yok. Ama biz Samsun olarak tamam mı? Burada dağ rüzgarı var, kıble rüzgarı var. Ne diyeyim sana, Bafra rüzgarı var. Bizim burası böyle çanak gibi bir yer. Hep böyle kuş besleyenler tamam mı? Yamalarda besliyor. Ama İç Anadolu'da adam dün görüyorum videolarında mesela ben. Adam dümdüz ova. Tamam, kuş o kadar rahat geliyor ki şeye böyle hedefe böyle. Bir, bir de yerde uçuyor. Şimdi yerde uçurmayla taras, bizim teraslar böyle balkon ya, teras değil ki bizim teraslar ya. otuz metre gördün açıklığı var bizim terasın. Tamam. Ama adam uçuruyor öyle arazide böyle bir kendine kümeslerine bir hedef yapmış. Kuş öyle güzel geliyor ki sonra kuru iklim mesela. Yani orada sessiz kuş bile tamam mı güzel şakırdak yapıyor mesela. Ama bizim burada rutubetli bölge olduğu için hayvanlar yani sessiz kuş bile tamam mı normal ses çıkarıyor yani.
Yani iç bölgelerle buraya yani kıyaslanmaz yani. Uçurmaktan sonra anlayamazsın onu. Uç, uç, uçuracağın yavruyu, e, yavru tura kalktı ya böyle şey yapmaya, çalışmaya başladı, götlemeye veyahut dönmeye başladı ya. O zaman yani görür yani hayvanda heyecan olan yavrular böyle hemen ön plana çıkıyor böyle yani. Yani uçurmadan belli olmaz yani. Ve iyi yavrular yani mesela toplu aldığı yavrular uçuruyorsun mesela. İyi yavruları da sığırılıyor böyle aralarında yani. O zaman onun üzerlerine gidiyorsun yani. Değişir. Şimdi kuş diye eke kuş mesela yavrudan tüyünü değiştirmiş eke kuş mesela. Tamam mı? Diyelim ki e, bir buçuk saat içinde on on iki sefer oynuyor mesela. Bu e, öbür seneye tamam mı yedi sekiz sefere düşer. Öbür seneye mesela beş altı sefere düşer yani. Tamam mı? Yani ilk şey heyecanı olmaz kuşta yani. Eke kuşta yani. Ama yavru kuş mesela yavru kuş çalışır otuz sefer kırk sefer çalışır. Yani mümkün olduğu kadar böyle yani şey olacak böyle kardeş falan olmaz, olmayacak yani kardeş. Aynı yuva kardeş olmayacak yani. Yani çapraz zaman yap, yaptın, yapacaksın mesela. Yani. Al bir, diyelim iki çift kuşun var elinde. Bir çiftinden bir çift yavru aldın, öbüründen de bir çift yavru aldın. O yavruları takas yap, şey yapacaksın, çaprazlama yapacaksın yani. O şekilde ya, çoğaltacaksın yani. Tabii bildiğin, yandığın kuşlardan devam edeceksin yani. Yani çift tepe kuşlar ne bileyim biz uçurduk ettik böyle ama ya ben randıman alamadım ben ya. Yani ne bileyim çift tepe kuşlar biraz şey oluyor böyle salak oluyor yani şeyin tabiriyle. Ben ama bu demek değildi ki yani illa böyle çift tepe kuştan kötü, yani pisi kötü değil mi yani? Yani ben, pek, ben bana rast gelmedi yani. Tamam mı? Çift tepe kuş yani ben şey yapmadım. Zor. İyi kuşu bulmak zor zor. İyi kuşu bulmak zor. Herkes arıyor iyi kuşu da bulam yani zor yani. Çok zor yani. Ben şahsen ben kendi kuşlarıma inanmışım yani. Bakıyorum onlara arkadaş. Yani iyi kuş, iyi kuşu bulmak zor tabii yani. Öyle olduysa herkes kuş şey yapar yani. İyi kuşu bulmak zor tabii yani. Öyle kısa karnında oynayanı gördük. Bol paçanda oynayanı gördük. Tamam mı? Ondan sonra ne diyeyim sana? Ha on bir telek. Ben on bir telek kuş görmedim ben. on telek hep ya. on telek yukarıdan aşağı, on telek geri, yani ortadan geriye yani. Öyle on bir telek. Ha on üç kuyruk, on dört kuyrukla kuşlar mesela genelde iyi çıkıyor yani. Onları yani şey yaptık yani. E, kanat yapısına bakalım böyle. Ondan sonra göz yapısına bakarsın. Paça yapısına bakarsın. Yerde baktığın zaman böyle tamam mı? Kuş böyle hani şey olacak böyle. Omuz geniş, geniş olacak. Göğüs E, geniş olacak, tamam mı? Ona bakarız, dikkat ederiz yani. Ha, yerde de kuş böyle hani kendini sevdirecek böyle. Ya kim bakıyor çoğu kuşlar mesela kanatları şey gibi, süpürge telağı gibi. Ha, çöpçülerin süpürdüğü süpürge telekleri yok şeylere. E, çalı süpürgelerde. Onun gibi mesela. Bu kuş e, oynasa ne olacak yani? Dayanamaz ki. Oynayan kuşları biz inceliyoruz, bakıyoruz mesela. Ha bu kuş yani neye göre dayanıyor, neye göre uçuyor diye. E bakıyoruz mesela kanat yapısına bakıyoruz. Hiç boşluk yok mesela. E, kuyruk yapısına bakıyoruz. Kuyruklar tamamen düz olacak, düz. Böyle hani Bülent Ersoy'un yelpazesi gibi böyle dümdüz olacak böyle kuyruk, kuyruk yapısı. Onu yani öyle oldu mu yani iyi oldu. Daha da mesela hoşuna gidiyor da kuş mesela. Böyle kanat oyuna geldiği zaman kuş, tamam mı? Şakırdağıyla beraber bu kuyrukları tamam mı açacak böyle yani böyle. Dayanık bitecek yani.
Peki
Hani nara attıracak kuş böyle. Oyuna dayandığı zaman nara attıracak böyle yani. Hep bunun arayışındayız yani. <laughs> Öyle kuş da tamam mı? beş senede, on senede, yirmi senede bir denk geliyor yani. Bak ben sana diyorum ki bak e, otuz yedi senede böyle bu kuşlar bizde unutamadığınız iki hangi kuş diyorsun? Tabii ben diyorum ki bak bir boyun ön dişi diyor mesela. Tamam mı? En akıllı, en oyun sistemi düzgün olan kuş oydu yani. Ondan sonra iki binde uçurduğumuz erkek mesela. Bak bu kuşlara kimse kötü diyemez yani seyredenler yani. Sonra bir açık yine bir kızıl dişi uçurdum böyle. O da çok güzeldi yani. Ha böyle üç aylık, beş aylık kuş uçurmuyoruz yani biz yani. Yani sürekli de olacak kuşun yani. Sağlıklı tutmak için yani verdiğin yemle düzgün yem olacak, iyi yem olacak böyle, ilaçsız olacak. Ondan sonra senede iki defa aşısını falan yapacaksın. Ondan sonra bizi kuşları bilmediğimiz için daha önceden bir sürü kuşları öldürdük bundan yani. Ama sonradan bu aşı maşı muhabbeti çıktı yani. Aşağı yukarı bak üç dört senedir kuşlarımız ölmüyor yani. Hem Mayıs ayı tamam yapıyoruz mesela. Bir de on birinci ayda tüyden çıktıktan sonra yapıyoruz aşı. Şimdi yani Allah'a çok şükür kuş ölmüyor yani artık böyle. Ölmediği için de bu bu kadar çoğaldı bu kuşlar yani. Bir de yani <clears throat> şey bir vitaminden de vereceksin böyle. Tamam, düzenli şekilde. Öyle yani. Ben, benim öyle bir adetim yok. Çekmem ben. Bizde bizde yok öyle bir şey. Ha kimi arkadaşlar tamam ya aç e, şey yap diye al kuyruktan diye rahatlasın. Neyi rahatlayacak ya? Ben rast geliyorum mesela. Çekiyor, alıyor kuyruklarını, atıyor yine patır patır düşüyor. Benim şeyime, anlayışıma ters yani. Ben hayatta bu kuyruk çekmem yani. Kuş zerini şeyde yapacak. Yüksekte yapacak. Ha zer, zer yapan kuş da tamam söküldüğü zaman ha bak bunu tespit de yaptık biz yani. Zer yapan kuş tamam mı hakikaten sonu iyi oluyor yani böyle hani oyun şeyi hani güzel oluyor yani böyle. Zer yapacak kuş yani. Ha, yüksekte yapacak böyle yani alçak sürünme yapacak. Alçak sürünme yaptığı zaman o dama düşecek, bu dama düşecek, biz uğraşamayız bununla yani. Ha, kimi kuş mesela zer yapar, kimi kuş da mesela tamam mı şey yapar, e, dikilerek şey yapar.
Bu kuşun cinsine, ırkına bağlı yani. Ya şimdi yavrulukta kuş mesela ne yapacak? Diyoruz ki yavru, yavrulukta kuş çalışkan olacak. Tamam mı? Çalışkan olacak. Ondan sonra tüyden sonra tamam uçurduğun zaman böyle o yaptığı oyunların yarısını yapsa kâr diyorsun yani. Diyelim ki yavrulukta oynuyor yirmi beş otuz sefer de ekeliğe geçti on beş on altı sefer. Eyvallah. Öyle kuş iyidir yani. Hiç ara vermeden, ara vermeden. Askerlik hariç yani. Askerde kuşlar ben dedim ya beyazlarım vardı benim. Verdik bir akrabamızın birine, tamam mı? Kuşları mahvettik yani. Yani bir tane teslim alamadık yani. Kaç on beş on altı tane kuş verdiydim. Benim beyazlarım da mesela çok güzeldi o zaman yani. O beyazı da ben yakalama yakalamıştım. Vermedim sahibine yani. Bu istlere vurdum işte onu dediğim istlere. Öyle devam ettik yani. Ben artık ben bıraktım artık çocuğa bıraktım. Ben artık kafam kaldırmıyor yani. Ben artık emekli oldum yani kuşçulukta. Çocuğa bıraktım o Aydın'a. Aydın işte uçuruyor, kaçırıyor, bir şeyler yapıyor yani. Ben de işte burada dükkanda takılıp oyalanıyorum yani. Ama iyi kuş olduğu zaman tamam mı? Gel bana gel baba diyor sana diyor bir kuş seyrettir diyor. Ben de diyorum ki ona ne kuş seyrettireceğim bana diyor, tamam mı? Otur avruya diyor ya tamam mı? Yak bir sigara diyor, tamam mı? Neyse atıyor bana bir tane kuş. Nasıl diyor, tamam mı? Baba diyor bu diyor kaç metre diyor gitti diyor veyahut da diyor nasıl diyor, tamam şudur budur. Ben de şey yapıyorum yani yorum yapıyorum yani. İyi veyahut da kötü yani neyse yani. Ya, hakemlik yaptım ben. Aşağı yukarı yirmi sene hakemlik yaptım ben. Yeter ki yani yani şey yapsın yani gençlerin gönlü olsun yani. Ya kuşçulara kaliteli kuşlar baksınlar. Bak Samsun'da bir sürü kuş çoğaldı yani. Kaliteli kuş baksınlar. Bilinçli yavru alsınlar. Gördükleri kuşlardan yavru alsınlar. Öyle yani ezbere yavru çoğaltmanın bir anlamı yok bunu yani. Uçup gördükleri yani. Kaliteden kalite çıkar yani. İyi kuştan iyi kuş çıkar yani. Tamam mı? Hani tavsiyem böyle hani ezbere yavru almasınlar. Güzel hani gördükleri, seyrettikleri, akılları ikna olduğu kuşlara baksınlar yani. Öyle yani şey yapmaya gerek yok yani. İş olsun diye çoğaltmaya gerek yok. Bak yemin kilosu bile sekiz lira oldu yani. Yani. Az baksınlar, öz baksınlar yani. Tavsiye bu yani.